Nereden iadesini sağladınız?
E, Amerika'dan efendim.
Amerika'dan.
Amerika'dan. Bu grubun pek çoğu Amerika'dan gelen. Çünkü Sayın Bakanımızın burayı bir daire başkanlığı yapmasıyla orayla kurulan sikkelerini hemen yanda görüyorsunuz efendim. Elmalı sikkelerinin özelliği şu, Antalya Elmalı'da yapılan bir kaçak kazıda e, bin dokuz yüz seksen dört yılında E, efendim Bubon kökenli kadın büstü. E, bu özellikle e, ince işçiliği yönüyle, sanat yönüyle son derece önemli.
Bağışlarını yaptılar. Yine burada sanatçılarımızın eserlerini bağış alacağız. Nasılsınız? Merhaba.
Efendim, e, hocam sanatçı arkadaşlarımızı alalım böyle.
Tabii Çağırır mısınız arkadaşlarımızı?
Fotoğraf alalım hep birlikte. Çünkü biraz
Ressam
Ama gerekirse oldukça illüstratif e, yönde. Dolayısıyla makinenin yapamadıklarını artık sanatçılar yapmaya başladılar. Dolayısıyla mesela bunun gibi karikatüre ya da çizim ya da işte portreleri aslında yani en yoğun külliyatı ve aslında pop art.
Yaptığınız Şükran. Hani oğlunuzun, kocanızın her gün özüne
Ve e, bu konuda e, yani en ücra köşelere bile e, galiba e, sanat ve kültür ulaştırılıyor. E, ben de e, sinemaya da önem verildiği için bu festivalde ben de e, aşağı yukarı üç dört etkinliğe katıldım. E, ve e, bu festivalin çok kitlelere ulaştığını gördüm. Bu çok güzel bir şey, çok sevindirici bir şey sanat adına. Ee, onun için ben tekrar e, kutluyorum bu festivali gerçekleştirenleri. E, yani bugün de burada olmanız da bu festival nedeniyle biraz da beni sevdiğiniz için galiba.
Kültür Yolu Festivali'nin e, cezaevindeki e, e, kadınlara, mahkum kadınlara ulaşması da çok güzeldi. O kadar mutlu oldular ki e, yaşam hakkında, yaşamdan bir umut oldu onlara. E, yani gelecek adına. Hep birlikte şarkılar söyledik ve ben e, çok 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 mutlu oldum, anlatamayacağım kadar. Evet, e, ben daha sinemayı bilmediğim e, yıllar, ilk yıllar, e, e, gerçek sinemanın ne kadar önemli bir sanat olduğunu bilmiyorum. Ve e, Türk sinemasının en önemli yönetmeni e, Metin Erksan e, bana o rolü teklif etti. O filmdeki e, manikürcü e, Nuran mıydı?
Ne?
Nermin, tebrik ederim, siz gördünüz.
Bravo.
Tebrik ederim. E, manikürcü Nermin. Şey, e, tamamen içgüdülerimle oynadığım bir film. Yani buradaki sanatçı arkadaşlarım e, benim ne demek istediğimi anlarlar herhalde. E, ba-, e, bana sadece çok hüzünlü, e, mutsuz, e, hayatta hiçbir umudu olmayan bir kızı oynayacaksın dedi. Tam da benim hayatımla çok örtüşüyordu. E, e, ve e, ailevi durumlar, babamdan ayrılmışız, babam bizi, yani öyle bir ailevi dramlar yaşanmış. Onlar tabii bende çok etki etmişti o yaşlarda. Ee, ve kendiliğinden doğal olarak içgüdüsel çok hissederek o mutsuz manikürcü Nermin'i oyna, oynamışım. Yani yönetmen ne derse onu harfiyen yerine getirmişim. O yüzümdeki hüzün aksetmiş herhalde. Zaten oyunculuk biliyorsunuz e, tamamen hissetmek meselesi. Yani içinizde o canlandırdığınız karakteri hissederseniz tamamen onun duygularını e, gözlerinizle ifade edebilirsiniz. Yani zorlanmanıza gerek yok. O filmde galiba öyle oldu ve ne oldu sonra? Ben o filmle Antalya Film Festivali, Antalya Film Festivali en iyi kadın oyuncu ödülünü aldım. Oh, on beş on altı,
Çünkü en iyiydiniz. Çünkü en iyiydiniz. Ödülü aldınız.
on beş on altı yaşında. Ama yani ne kadar müthiş bir şeydi benim için.
Müthiş.
Ben ne yaptım diye de bilmiyordum. Neden ben bu ödülü aldım? Bana diyorlar ki ay çok önemli bir şey bu. Yani sen bu ödülü aldın. Ama onun e, mutluluğunu ve şeyini giderek yıllar sonra önemini anlamaya başladım. Yani böyle evin bir kenarında duran ödülü ben yavaş yavaş şöyle en yukarılara <laughs> çıkardım.
Bakanım bizi de bizi de alın biraz.
Her kadrajda herkes var arkadaşlar.
Buradan da çekildi.
Telefon da benim de. Sahneyi boşaltalım lütfen. Sahneyi boşaltalım lütfen. Aç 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 sesi aç. Sahneyi boşaltıyoruz. Türkan Hanım'ı yalnız bırakıyoruz.